Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün belediye 10 saldırıları göstereceğim. İki tane kara ordusu. Bir tanesi zaten hep kullandığım golem cadı ordusu. Diğeri de kraliçe yürüyüşlü madenci ordusu. Yine kendi düzenlerimde deneyeceğim. Biraz önce sohbeti temizledim bu arada. Şöyle hangi düzene başlayalım? Karışık bir düzen olsun. Mesela şu güzel gibi ya. Şöyle saldır dedim. Ordu hazır. Değil, bir dakika, ordu düzenle. Şurada mevcut ordu kopyala kaydet. Tamam. Şimdi hazır. Şöyle hemen saldır diyelim. Bunun taktiği zaten belli. Cehennem kulelerine deprem ve yıldırım atmak. Ondan sonra geri kalan orduyu dümdüz göndermek yani. Çok da bir mantığı yokmuş. <laughs> Bir tane deprem buraya. 1, 2, 3, 4. Alabileceğimiz maksimum değeri aldık bu arada. Hem orada büyücü kulesini hem bomba kulesini yıktık. Cehennemle birlikte. 4 tane de buna gönderdim. Bu tekli cehennem zaten ama yine de gönderelim. Şimdi bu kalan o düzene şöyle boydan şey yapacağım. Göndereceğim askerleri. Hafif şu şöyle meyilli göndersem. Tomruk atıcısında aynen öyle. Hadi bakalım. Şuradan bir duvar kıramadık mı ya? Ha, şimdi kırıldı. Şu köşesi de açıldı bu arada. O da güzel oldu. Evet, elektro geldi. Elektro ejder. Çift zehri gönderdim bu arada. Şeye mi vuracak yoksa? Vurma ona be. Ona vurma. Ah be, yakalandık. Aynen, ama gereken duvarları açtı yine de ya. Bir şurada X'e kaldı. Ona gitmesi lazım biraz ordunun. Rakip benim Barbar Kral da zaten deprem çizmeleri olduğu için rahatlıkla duvarları açacağız. Şuradaki X-Ay'ına da alacağız yani. Tam cadılar gitti buradaki X-Ay'ına. Benim şu Barbar Kral'ın yeteneğini basayım mı? Şöyle basayım, bütün duvarlar açılsın bir. Aynen öyle. Çok güçlü bir yetenek olmuş ya. Böyle düşük belediyeler için özellikle. Duvarları yıkıyor geçiyor hiç acımadan. Şurada rakip kral kaldı. Bir de bomba kulesi kaldı. Onun dışında cadılara hiç sıkıntı çıkartabilecek bir asker kalmadı. Bir savunma birimi kalmadı. Şimdi benim kraliçe de geldi oraya. Onu da vurmaya başladık. Of, cadılar dev bombaya oturdu maalesef. O Tesla'da düştüğü anda aynen şöyle yeteneği basalım kraliçenin. Kenarlarda bir şey kalmış mı? Yok. Şu üstte inşaatçı kulübesi var. Bu ordu zaten en kolay ordu ya belediye 10 için. Cehennemleri indikten sonra koyu savunacak öyle çok da ağır bir şey kalmıyor. İlk şeylerini zaten ordu çok kolay indirebiliyor. Yani bir de cehennemleri indirdiğimiz için tekli olsun çoklu olsun her türlü düzene gidebiliyor. Şöyle mesela hangi düzen var mesela? Şu biraz daha karışık gibi geldi. Şöyle bir saldır diyelim. Bunun da cehennemleri ortada mesela. Burada alabileceğimiz çok da iyi bir değer yok. Gördüğüm kadarıyla.
Aynen. Şöyle attım depremleri. Şuraya atsam hasar verir mi ya? Onu deneyeceğim ama. Evet, X-Ay'ına da hasar verdik. Evet, X-Ay'ını da düşürdük bu arada. Evet, cehennemi de düşürdük. Çok güzel bir temizlik oldu orada. O X-Ay'ın düşmesi de güzel oldu. Şimdi X-Ay'ın biri buradaymış. O zaman şu şekilde atalım golemleri. Şöyle cadıları arkalarından gönderiyorum hemen. Şuradan tomruk atıcı ve benim kahramanları da bıraktım. Hem şu klan kalesine hem rakip kraliçeye atmıştım ama kraliçe bayıldı hemen. Tam tomruk atıcı bu defa ölmeyecek. Şu arkadaki duvarları da açacak. Ki zaten açık birazcık. İndirelim hadi o elektroyu. Aynen. Rakip benim kraliçe iyi çalıştı. Rakip kraliçe diyorum. Rakip kraliçem de benim kraliçe. <laughs> Ama anlıyorsunuz yani siz. O yüzden sıkıntı yok. Bir şurada bomba kulesi. Hadi o da düşüyor. Şurada iki tane büyücü kulesi var. Bir tane burada varmış. Ama kahramanlar oradan ilerlediği için hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Kaleden Titan'ım çıktı. Oo. O ölmez artık kolay kolay. Benim kralın yeteneğine basayım. Şöyle basayım bari ya. Fena ya. Çok fena bir özellik harbiden. Şu alttaki golemin varlığı çok önemli. Çünkü o kralı büyücü kulesini oyaladığı için biz rakip kralı çok kolay indirebildik. İskeletler sayesinde. Hadi. O da indiği anda geriye bir sıkıntımız kalmayacak. Aynen öyle, tamam. Yine kolay ve güzel bir saldırı oldu. Şuradaki yıldırım değerini iyi gördük. X ayına düşürebildik bu sayede. Ha, düşmese de sıkıntı çıkmaz ama maksimum değeri almaya çalışalım tabii ki de. 98, 99. Kraliçeye bastım. %100. Evet. Şimdi bir de madenci kraliçe yürüyüş ordusunu deneyelim. Şöyle aynen burada kayıtlıymış. Şöyle kopyala dedim. Bunun kalesine aslında binici alalım ya. Evet, binici alalım. Bir de alev atıcı alalım. Zaten alev atıcı kuşatma makineleri belediye 10 için özellikle. Bir de belediye 11 için yani cidden çok fena bir kolaylık sağlıyor. Bu kuşatma makineleri olmasa muhtemelen 3 yıldız çok çok zor olur. Şöyle binici alalım. 6 tane alalım. Aa, ben 2 tane okçuyu silmemiş miyim? Neyse tam hiç sıkıntı değil. İyi oldu. Aynen çift pardon, kafa gitti ya bir an. Doğru gidiyoruz. Şuradan şunu atalım mesela. Bir gözlülük yapalım hemen. Taktiği bakalım. İki tane tekli cehennem var. X ayların hepsi ortada ve kara yani hepsi karaya ayarlanmış. Şimdi bu şeyi çıkarmak lazım. Klan kalesini. O yüzden şu üst taraftan giriş yapacağız. Şu barbar kralın oraya doğru. Orada bir ya da iki tane öfke kullanacağız mecburen. Bebek ejderin birini buraya atalım. Birini şu inşaatçı kulübesine atalım. Hem şuradaki ordu kampını da keser. Kraliçe o tarafa kaymamış olur.
Madencileri de artık muhtemelen şu kısımdan içeriye doğru göndereceğiz. Barbar Kralı buradan bırakabiliriz. Alev atıcı da var, doğru, pardon. Alev atıcıyı da aynen buradan bırakalım o zaman alev atıcıyı. Evet. Oradan temizlik yapsın. Barbar Kralı da buradan bırakır. Orduyu şu içeriye doğru buradan göndeririz. Şöyle hemen saldır diyelim. 3 tane güdümlü şeyimiz varmış, balon. Test için güzel. Başlangıçta 3-4 tane bıraktım kırıcıyı bilerek. Belki şu bomba kulesine falan hasar yerler diye. Şimdi alev atıcıyı da şuradan bıraktım. Güzel. Oradan temizlik yapsın o da. 2 tane öfkemiz var. Ona dikkat etmemiz lazım. Aslında zehri çift almayıp da bir tane daha buz alabiliriz. Neyse çift olsun şimdilik. Diğer saldırıda belki değiştiririz. Hiç önemli değil. Barbar Kral'a yaklaştığında atacağım öfkeyi. Aynen şu şekilde attım. Zehri de atayım çünkü elektro da geliyor. Hatta ikisini de atayım. Ah be, şu duvarı açabilsek çok iyi olacak da neyse önemli değil o kadar. Burada alev atıcı güzel bir temizlik yapıyor. Benim kraliçe de kaleyi çıkardığı için aslında görevini yerine getirdi diyebilirim. Şuradan kralı bırakayım. Aa, kraliçeme bayağı hasar verdiler ya. Yeteneği gitti maalesef. Neyse şuradan başlattım orduyu. Bütün minicileri, madencileri oradan gönderdim. Tekli kilitlendiği için bir tane şey attım, dondurma büyüsü. Şuraya bir tane şifa attım bilerek. Diğer dondurmayı da atabilirim bu arada. Hadi abi ya, iskeletleri bırakın artık. Alın o X yayını. Niye alamadılar X yayını be? Şöyle bir tane daha dondurma attım. Çok hasar yediler orada ya. Çoğu eridi herhalde. Bir tane daha gönderdim şöyle şifa. Bunda da koruyucu özelliği yok ya. O biraz bizi dezavantaja sokuyor maalesef. Ama geriye çok da bir savunma kalmadı ya. Şey patlayacak birazdan. Aynen. Okçular çıktı. Geride kalsın okçular ya. Şu biniciler önden gitsin. Madenciler de biraz temizlik yapıyor hala. 20 tane madenci bıraktık ya. Çalışsınlar tabii ki. Biniciler de güzel. Şimdi şeye geliyor. Büyücü kulesine. Eğer madenciler ölmeden devam edebilirlerse 3 yıldız gelir. Ki geldi de zaten şu an. Öyle görünüyor. Evet, son binici de öldü, ölecek, yarım canlı. Evet, hasar yemeye başladı bile. Ama 3 yıldız geldi ya. Madenciler o topu indirir. Aynen. Biraz karışık bir saldırı oldu. Kraliçe özelliğini falan kaybettik. Bir de içeriye sokamadık aslında. Şuradaki duvar kırılıp içeriye girseydi daha kolay olurdu bana kalırsa. Ama yine de 3 dedik yani.
Tamamen keyfinize kalmış. Eğer isterseniz binici de ekleyebilirsiniz madenciyi azaltıp. Ama bence sadece madenci biraz daha iyi çalışıyor. Mesela şöyle karışık bir düzen var mı? Şu var gibi sanki ya. Buna saldırdık ama bu biraz karışık gibi, o yüzden saldırmak istiyorum tekrar. Şöyle hemen saldır dedim. Klan kalesi burada. Biz ne yapalım o zaman? Şu okçu kulesine bir tane bebek bırakalım. Bir şurada inşaatçı kulübesi. İnşaatçı kulübesine bırakalım. Şu altın madeni ve topu da alsın. Kraliçe içeriye girer böylelikle. Evet, önce bebekleri bırakalım şu şekilde. Bir tane de buradan bıraktım. 1, 2, 3, 4. 4 tane bıraktım bilinçli olarak ilk başta. Hatta bir tanesi gitti içerideki duvara da vurdu yani. Hatta iki tane daha gönderdim oraya. Evet, iç duvarı açmayı başardık. Kraliçe içeri git. Harika. Ama şimdi şeye gider mi? O var X yayına. Muhtemelen git. Ha, gitti. Çok güzel. Harbiden güzel oldu. Şöyle şeyi gönderdim. Klan kalesini çıkarttık bu sayede. Zehrin bir tanesini atacağım bu arada. Diğerini belki rakip kraliçe için saklarız. Dediğim gibi buz alacaktım, unuttum ya. Ama önemli değil. Elektro bir tane daha sanırım vurmaz. Vurursa yetenek gider diyecektim. Vurmadı, güzel. Risk aldık biraz ama bence değdi riske. Aa, alev atıcıyı atmayı unuttum. İşe bak. Tekli cehennemin oraya geldik. Biraz daha ilerlesin, öfkeye atacağım. Şurada bıraktım, güzel. Şu tekliyi dondurdum. Şuradan kral. Şuradan da orduyu gönderiyorum artık. Hadi bakalım. Bu alev atıcı yerine şey de alınabilir ya. Uçan kışla da alınabilir ama bana kalırsa alev atıcı daha güzel temizlik yapıyor. Uçan kışlaya göre. Barbar Kral'ın yeteneği patlamadı. Şu bomba kulesine doğru bir tane şifa attım. Şu X'e de bir düşmedi be, hadi. Şurada bir tane buz attım. Barbar Kral'ın yeteneği patladı bu arada. Benim kraliçe de patladı. Tam madenciler hala hayatta. Şimdi rakip krala geldik. Bir tane öfke, bir tane de şifa, hatta zehiri de atalım oraya. Bütün büyüleri <laughs> oraya atıverdim bir anda. Ama geriye hiçbir savunma kalmadı gördüğünüz gibi. Daha benim alev atıcı da patlamadı. Kral da az da olsa yaşıyor denir yani. Arkadaki şeye gider. Evet. İnşaatçı kulübesine. Hatta şeyi patlatalım. Savunmalara gitsinler bir an önce şu biniciler.
Aynen öyle. Bir şurada büyücü kulesi var. Alan hasarı vuran. O düştüğü anda geldi 3 yıldız. Evet, bu şekilde. Ama dediğim gibi en kolay ordu yıldırımlı depremli golem spam ordusu. Golem cadı. Bunlar biraz daha eğlencesine, yani zorlamak isteyenler için bir ordu. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.